Valla Galatasaray belki bu grupta gol atamadığı için eleştirilebilir ama Galatasaray kendinden gol kralları çıkarmış. Her zaman en çok fazla golü atmış, atmaya çalışmış, en fazla pozisyon üretmiş veya üretmeye uğraşmış. Felsefesi tamamen atak olan bir takım. Yani e, burada gol pozisyonu üretmiş, gole ulaşamamış. Zaten e, demin e, Florin de söyledi. Eğer bir buçuk dakika içerisinde bulduğumuz üç net pozisyondan bir tanesini gole çevirmiş olsaydık, oyun bir sıfır Galatasaray'ın lehine başka bir oyun oynanacaktı. Ama siz bir sıfır geriye düşünce başka bir oyun oynuyorsunuz. Real Madrid'e karşı da bir sıfır geriden oynamak çok kolay bir şey değil. Nerede olursanız olun. Ee, biz de üzgünüz tabii ki. Hem puan kaybettiğimiz için hem böyle çok da kafamı takmadığım istatistikler için benim. Ee, neyi yapmamız lazım? Çok basit. Gol atmamız lazım değişik olarak. Bunun için de biraz daha fazla gol pozisyonu üretmemiz lazım. Muhakkak ki burada Real Madrid'le oynamak çok kolay değil. Ama e, biz dünyanın her tarafında her takımla oynadık. Ona göre oynamamız lazım. Yani kaybetmekten korkmayan bir takım istiyorum açıkçası. Çünkü kaybettiğiniz zaman zaten riziko bize, izah etmek bize, sorumluluk almak bana, bize, neyse. Oyuncuların herhangi bir şeyle alakası yok. Onun için korkmaları gerektirecek bir şey de yok. Zaten e, çok basit bir felsefe var. Ya burada Real Madrid'e veya herhangi bir yerde yenilseniz size kim ne diyecek? Real Madrid. Yenerseniz olay yani.
İki soru daha rica edeceğiz.
Açıkçası bir iki sıkıntımız var. Ee, Yuto başta olmak üzere. Ee, onun için tam cevap veremiyorum. Bazı değişiklikler olabilir. Şöyle ki hiç akılda olmayan Şener hem de iyi oynarken bizim için burada da kullanabileceğimiz önemli bir oyuncuydu. Ee, Yuto sol tarafta biraz sıkıntısı var. Bir oyuncumuzun daha sıkıntısı var. Eğer onları aşabilirsek e, ben bunu söyledim. Hep beraber oynayacağız bunu. Ama e, son takımın e, açıkçası halinden, tavrından, sahanın içindeki e, durumundan memnunum. E, ancak hep beraber oynayacağız.
Bu oyunu. Çünkü e, sadece Aralık ayında hatırladığım kadarıyla dokuz maçımız var. E, düşünün Kasım'da da var. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde herkese ihtiyacımız var. E, ama dediğim gibi bir iki oyuncuya karar vermedim henüz. Her teknik adamın bir tavrı, bir tarzı, bir karakteri, bir e, reaksiyonu vardır. E, onun için ben bir başkasının yerine karar veremem. Ben çok sert bir tepki gösterebilirim. Bir başkası hiç oralı olmayabilir. Ee, bir başkası idare etme yöntemine gidebilir. Ee, ama ben genel olarak yönetmeyi tercih ederim idare etmektense. O nasıl yönetilecekse o sıkıntı, adalet neyi gerektiriyorsa e, onu uygularım ben. Ee, şu anda bununla ilgili yargıda bulunacak bir pozisyonda değilim. Ee, belli ki ve okuyoruz ki bir Bale problemi var Real Madrid'de. Ümit ederim Real Madrid'lerin hoşlanacağı bir sonuçla sonuçlanır inşallah. Ama bu benim karar vereceğim şey değil. Her antrenör değişik reaksiyon gösterebilir. Okey?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Buenas tardes.